Evet. Ülkeler artık yalnızlaşmamaya ve artık tamamen birliğe ayrılmaya başladılar. Örnek verelim. Şu görmüş olduğunuz mavi taraf NATO tarafı. Biraz daha güney. Bunlar ise Arap tarafı iken bunları gösterdiğim ülkeler ise Şangay Birliği'ne üyedir. Ve başlayalım. Meksika, Amerika'ya karşılık olarak kendini savunmak için bir birliğe katılmak zorundadır. Bu şekilde Meksika gemi aracıyla Rusya'ya gitti ve birkaç hafta alan bir gemi yolculuktan sonra Moskova'ya ulaştı. Moskova'ya ulaştıktan sonra Meksikalı yetkililer Şangay Birliği'ne katılmak istediğini belirtti. Ruslar ise bunu kabul etti. Ve böylece Meksika evine döndüğünde artık o da bir Şangay üyesi olmuştu. Ve yıl 2023. Yani 2023'ün sonlarında. Yani yıl 2023. Ancak totalini söylersek, yani toplamını söylersek 29 Aralık 2023. Buradaki küçük ülkeler başarılı olamayacağını anlayınca böylece buradaki küçük ülkelerden Arnavutluk, Kuzey Makedonya, Kosova ve Montenegro, diğer adıyla Karadağ topraklarını tamamen Türkiye'ye verdi. Ancak şöyle bir şey olmuştu. Gerçek hayatta olması mümkün olan bir olan olmuştu. Avrupa Türkiye'yi sevmediği için Amerika'da NATO'nun komutan üyesidir. Amerika Türkiye'yi sevmediği için onu birlikten atma konusunda tehdit etti. Türkiye ise kendi isteğiyle birlikten çıktı. Ayrıca Türkiye birlikten çıkınca onun dostları olan Azerbaycan, Balkanlarda ise Bulgaristan ve Bosna Hersek birlikten çıktı. Böylece bu ülkeler ve artık buraya yeni bir birlik kuruldu. Ve böylece yeni bir birlik kuruldu. Bunu fark eden Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu projesini başlattı tekrardan. Aslında Orta Doğu'da bulunan Irak, Türkiye, İran, Suriye, Irak, Suudi Arabistan ve Mısır şu ana kadar savaşta yer almamış senaryomuzda Lübnan ve Ürdün'ü topraklarını katmak ve İsrail'i yeniden kurmak istiyorlar. Böylece Amerika savaşı başlattı. Böylece savaş gemilerini yolladı. Türk tatil gemisi turistlerle beraber başka ülkeye doğru seyahat ederken bilinmeyen bir Amerikan savaş gemisi tarafından patlatıldı. Amerika yoluna devam etti ve böylece Suriye taraflarına geldi. Türkiye ise bunun üzerine buradaki Arapları uyardı. Eğer birliğimize gelmezseniz çok pişman olacaksınız şeklinde açıklama yaptı. Bunlar ise dalga geçti. Biz Amerika'yı yendik. Siz ise sadece izlediniz şeklinde açıklama yaptı. Çünkü sizin yaptığınız şey sadece bizim birlikteki ülkelerin topraklarını almak.
Dedi. Türkiye ise şu şekilde cevap verdi. Kardeşim onlar da saldırmasınlar, onlara saldır diyen mi var? Diye bir sert açıklama yaptı. Bu şekilde buna Arap devletleri hiçbir şey diyemedi ve özür diledi. Derken bir Amerikan savaş gemisi buraya geldi ve yüklü miktarda barındırdığı Amerikan askerlerini ve burada yeni bir terör devleti kuruldu. Terör devletinin adı yoktu. Bu terör devleti Suriye'nin boş toprakları olan ve az sayıda kişinin yaşadığı toprakları olan topraklardan hızlı bir şekilde toprak alımlarına başladı. Suriye bu konuda askerlerini getirse de hiçbir üstünlük sağlayamadı. Böylece Amerikalılar ilerleye ilerleye Irak'a doğru ilerlediler. Irak'a doğru gelen terörist Amerikan askerleri ve Irak üzerinden toprak kazandı. Böylece toprak alan Amerikan terörist askerler bu bölgelerden toprak kazandıktan sonra düşmanı İran tarafından birazcık da gelen yardımlarla İran tarafından püskürtülse de Amerika'nın aslında büyük bir planı vardı. Orta Doğu'da gezinen ve gizlice terörlük yapan Kürtlere isyan emri verdi. Böylece oradaki Kürtler hızlı bir şekilde İran kuzeyine gelip isyan çıkardılar. Böylece büyük bir şekilde toprak alımlarına başladı. Mısır ise Amerika'ya karşılık oraya destek yolladı. Ve Türkiye de buna yardım etti. Türkiye de yardım ettikten sonra Amerikan terörist toprakları küçülmeye ve Kürtler dışlanmaya başladı. Ve en sonunda yıkıldılar. Amerika bu yenilgiyi alınca sinirlendi ve emir olarak Avrupa'daki bütün birliklerine gösterilmemiş NATO'ya katılan üyeleri dahil olmak üzere hepsine Türklere saldırma konusunda emir verdi. Bu şekilde onlar kabul etti ve hemen Türklere saldırmak için Türk sınırında bulunan buradaki NATO'ya katılan Macaristan ve Hırvatistan tamamen NATO tarafından kullanıldı. Ayrıca NATO üyesi olmayan Moldova'da tamamen NATO'nun üssü oldu. Ancak zorla NATO'ya alınan Moldova en sonunda ise savaştan çıkmak istedi. NATO tarafından bu reddedildi. Moldova onları başarılı bir şekilde attı ve mayınlı tuzaklar yerleştirip etrafını böylece savundu. NATO ise pek karşı yapamadı. Çünkü kayıplarını bu kadar küçücük bir ülkeye veremezdi. Ancak Ukrayna'da bu savaşta Türklere karşı yer almak istemediğini belirtti. Böylece Türklere karşı gelmek istemeyenleri NATO'dan çıkardı Amerika. Bunlardan en önemli ülkesi Almanya ve İspanya'dır. Çünkü bu ülke tekrardan Fransa'ya saldırdı. Ve böylece Güney Fransa topraklarına katıldı. Burada Fransızlarla Almanlar arasında büyük bir katliam olsa da Fransız morali çok düşüktü.
Ve İsviçre zaten Almanlara büyük bir destek yolluyordu. İsviçre uzun zamandır hazırlanan ve tarafsız bir ülke olduğu için Almanya toprak kazanıp ilerlemeye başladı ve böylece Almanya bir karış toprak aldı. Fransa özür diledi ve büyük bir antlaşmayla askerleri artık vatandaş olacak ve ay ya düşük bir maaşla çalışacaklar. Fransız halkı ve Fransa mecburi olarak kabul etti. Böylece elde ettiklerinin gelirlerin %95'i Almanlara ve İspanyollara verilecek. Almanlar NATO'ya karşılık olarak Hollanda'yı ve Belçika'yı topraklarına katmaya ve güçlenmeye başladı Almanya. Aynı zamanda Batı'yla işler bitti. Artık Doğu'yla uğraşması gerekiyor. Ayrıca Almanlar İspanyollara şöyle bir emir verdi. Amerika ile NATO'yu ayıran okyanus bu okyanustu. Ve bu şekilde Amerikalıların hep Britanya'ya destek verdiğini, Britanya'nın ise diğer Avrupa NATO'ya destek verdiğini görüyoruz. Hep Amerika bu sınırdan geçiyordu. İspanya hep bunun farkına vardı. Böylece hep Amerikan gemilerinin geçmesine karşılık oraya mayın düşecek. Böylece artık X olan, yani X ile anladınız, görüyorsunuz. Gösterilmiş yer artık tamamen Amerika ile Avrupa'nın ilişkisinin kesildiğini görüyorsunuz. Oraya gelen Amerikan gemileri İspanyollar tarafından her şekilde sömürülüyor. İnsanlar ise vahşice katlediliyor. Bu şekilde Amerika, Britanya arasında büyük ve neredeyse bir hafta süren bir yolculuk hayali artık tamamen hayal olmuştu. Bulgaristan ise Romanya'ya aynısını yaptı. Türk, savaş karşıtı Rumen ve Bulgar kitlesi tamamen Romanya'nın her yerine toplandı ve Romanların sayısından az olmasına rağmen bütün silahları sömürdüler. Böylece Romanya'yı da tarafsız bir ülke yapıp, Turan Birliği ülkesi yapıp NATO'ya karşı savaş başlatıldı. Bosna Hersek bu topraklarda güç kazanmak istiyor. Çünkü denizde sadece birazcık sınırları var. Böylece askerleri buraya getirdi ve Bosna Hersek istediğine de kavuştu. Güneyden Türkiye, doğudan Bulgaristan ve Romanya, kuzeyden ise Ukrayna'nın desteğiyle önce Hırvatistan çöktü. Ve Bosna Hersek bu şekilde topraklarını kazandı. Hırvatistan ise savaştan yeni ayrıldı. Daha sonra ise Macaristan. Bu şekilde toprak kaybederek, korkarak savaştan çekildi Macaristan.
Ancak size şöyle söyleyeyim. Başkent Bükreş, yani Romanya'nın başkenti Bükreş, Bulgaristan'ın elindeydi. Ancak Bükreş Romanya'ya yakındı. Böylece Romanların yani Rumenlerin eski başkentleri Bükreş tekrardan Romanya'ya verildi. Böylece başkentleri tekrardan Bükreş oldu. Ancak bir şey oldu. İki savaştan ötürü Irak ve İran arasında büyük bir gerginlik yaşandı. Ancak birlik bu sefer devreye giremeyecekti. Ve ilk savaş nüfus üstünlüğü sayesinde Irak kazandı. Irak eski topraklarına kavuşabilmek için Türkiye'den toprak izni istedi. Ancak Türkiye hayır dedi. Irak ise mecburi olarak bir şey yapamadı. Çünkü önlerinde büyük bir düşmanları vardı. İran. Ve Irak eski topraklarına geri kavuşmaya ve denize de sınıra uzanmaya başladı. Böylece Irak kendini güçlü sandı ve İran'a böylece atağı gelişmişti. Ancak size şöyle söyleyeyim. İran'ın nüfusu daha kalabalıktı. Böylece oradaki halk silahlandırıldı. Ayrıca tanklar, savaş uçaklar derken ve İran son bir tekmeyi vurup savaşı çektirtti. Böylece Irak hiçbir şey olmadığından birlikten ayrıldı. İran'la birliğin hiçbir şey olmadığını gördü. Ancak yardım edilecek kadar güçlü bir birlik olduğu için Şangay Birliği ayrılmamaya karar verdi. NATO artık tamamen yıkıldı. Böylece Amerika son bir tercihi nükleer bombaydı. Elindeki en güçlü 120. nükleer bombasını kullandı. Ve o nükleer bombasını ise Ürdün, Suriye ve Irak sınırına attı. Ve böylece etki alanı Ürdün'ü, Irak'ı ve Suriye'yi kapladı. Böylece çok fazla darbe alan Irak, Ürdün, Suriye savaştan çekildi. Ve böylece darbe alacağı korkusundan Lübnan'dan savaştan çıktı. Ancak ilginç bir şey oldu. Gerçekte hiç ummayacağınız bir şey. Radyasyon alanı tamamen geçti. Yani buralar boş topraklardı. Ancak bu boş topraklar ve böylece Kuveyt dışındaki boş topraklar, bu arada Kuveyt senaryomuzda hala duruyor, onu da söyleyelim, savaştan çekildi. Bir Kuveyt dinarının şimdiki zamanda 3 dolar olduğunu varsayalım. Bu senaryomuzda ise anlık olarak 1 dolar bir Kuveyt dinarına eşdeğerlik kadar büyük bir şey oldu dolar. Ve böylece Kuveyt alındı ve Kuveyt dinarı bitti. Bunu gören Türkiye ve Arabistan ise saldırılarını yapmaya çalıştı. Böylece ise saldırılarını yapıp onları püskürtmek istese de Amerika bunu izin vermedi. Sağ tarafta İran'la Amerika arasındaki büyük çatışmada İran'dan bir parça toprak aldı Amerika. Ancak Amerika çok fazla topraklara yayıldı.
Ve böylece Türkler, İranlılar ve Araplar tarafından Amerikalılar yine yok edildi. Ve böylece 3 ülkede toprak kazanmaya ve güç almaya başladı. Ve bir bölüm daha bitti.